Ben Harun Karaca, aslen buralıyım, Fekeliyim. Madenciyim, operatörüm. Şarjlı tek teker diye geçiyor. 150 kilometre menzili var, 80 kilometre hız yapıyor. Yağmurda, karda, kışta her yerde giden bir cihaz. Amortisör sistem falan çok güzel. Yani trafikte hiç beklemeyecek şekilde her yere gidiyorsunuz. Yani
Peki nasıl keşfettiniz? Bununla tanışmanız nasıl oldu?
bunu tanışmamız İstanbul'dan İsmail abim sağ olsun onda vardı. Ondan öğrenerek, ondan kaparak öğrendim. Ondan sonra heves ettim. Normalde ben yarış motoru alacaktım. O da bana dedi yani motor alacağına her şey masraf. Dedi gel sana dedi böyle bir şey alalım. Daha makbul dedi. Kulağı çınlasın. Onun engeli biraz var vücudunda. Ehliyetini iptal etmek zorunda kaldılar devlet. O yüzden araba süremeyeceğini anlayacağı için de böyle bir şey kevşetti. Ondan da ben kevşettim, öğrendim. Şimdilik de gündelik gezme aracım bu.
Peki tehlikeli oluyor mu? Kaç kilometre? Tarsus'tan geldiniz bir de.
Evet, Tarsus'tan Adana'ya geldim. Adana'da dolaştıktan sonra şarja taktım. Adana'dan da bu Kozan'a geldim.
Buradan istikamet nere?
Buradan da Allah izin verirse bugün Feke'ye geçeceğim. Yani uzun menzilli bir araç olduğu için şarja güvendiğimiz için her yere gidiyorum bununla ben.
Peki yolda neler yaşıyorsunuz? Görenlerden tepkiler?
Yani görenler çok acayip uzaylı diyorlar, robot diyorlar. Çok anlamlı, durduruyorlar, polisler falan durduruyor. Soru soruyorlar, denetiyorum. Heves edenler çok yani.
Peki konforlu mu, rahat mı?
Çok konforlu. Zaten yani yapan adam her şey düşünmüş. Oturarak da sürebiliyorsunuz bunu, ayakta da sürebiliyorsunuz. Başka ne diyebilirim?
Dengeyi sağlama, fren.
Denge ya, evet ilk zamanlar zorlanıyorsunuz öğrenmekte ama 10-15 günde bir insan rahat öğrenebiliyor. Zaten bunda gaz fren yok. Bunda gaz öne eğilirseniz gaz hızlanıyorsunuz. Geriye çekince de fren.
Peki trafikte biliyorsunuz motosiklet kazalarını çok yoğun görüyoruz.
Evet.
Bunda kaza ve tehlike oranı nedir? Mesela tedbir almışsınız.
Yani şöyle söyleyeyim, normal motordan bu daha sağlıklı. En azından kaza yapacağınızı anlayacağınız zaman atlayabiliyorsunuz. Hani durdurabiliyorsunuz zaten ya da mesafenizi koruyorsunuz. Ama motorda maalesef yani öyle olmuyor.